Modern mimarisi, çağdaş yapılanması ve güçlü kadrosuyla bir hizmet devi geliyor. OSM Orta Doğu Hastanesi, bölgenin kalbi. Güçlendirilmiş uzman hekim kadrosu ve titiz hemşirelik hizmetleriyle sağlıkta işi şansa bırakmayan bir anlayış. 31 bin metrekare kapalı alana sahip 7 ameliyathane, 230 yatak kapasitesi, konforlu ve VIP oda sistemiyle ülkemizin en büyük özel hastanelerinden OSM Orta Doğu Hastanesi. GAP'tan sonra bölgenin bir rüyası daha gerçekleşti. Bölgemizin en büyük hastanesi OSM Orta Doğu Hastanesi. OSM Orta Doğu Hastanesi, sağlıkta bir hizmet modeli. Adres Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı, Mardin Yolu üzeri, numara 132, telefon 444 63 0. İlgiyle uzanan uzman eller. OSM Orta Doğu Hastanesi.